Ama bu defa yalnız avlanıyorlar.
Bu hayvan nasıl koşuyor ya? Hele bir çay verin, çay çay. Alo. Ne yapıyorsun lan yavşak? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Hayırdır lan, bu ne kibarlık? Puşt. Babam mı var lan yanında? Evet. Babana selam söyle, o anlar. <laughs> Babamların da sana selamı var Ahmet. Bak o Eko'ya söyle, onun var ya aklını alırım aklını. Öyle götü başı oynamasın. Olur söylerim Ahmet. Ekrem amca. Dün gece senin yanında bir kız vardı. Kim diyor orospu? Ya dün gece ben dışarı çıkmadım ki, Uğur'la beraber hep evdeydik ya. Vallahi billahi. Bak istersen Uğur'a sor ya. Yalan mı kanka? Yalan lan. Sürekli Uğur'un evine deyip çıkıyorsun evden. Dışarıda karı kızla buluşuyorsun. Ondan sonra ortamlara gelince de kanka yalan mı kanka? Kanka yalan mı? Yalan ulan. Yalan. Bıktım artık senin boklarını temizlemekten. Zaten kız da bok gibi. Ulan bu kıza yalan mı söylenir? Sen ne gerizekalı herifsin. Zaten bu kız aldatılmaya... Ya vallahi billahi. Bak istersen Uğur'a sor ya. Yalan mı kanka? Aynen, dün gece hep beraberdik. Hiç evden çıkmadık. D demek istiyorum ama hani B de olabilir gibi geliyor. Ben telefon jokerimi kullanmak istiyorum. Evet, yarışmacımız telefonla joker hakkını kullanmak istedi. Tam annemlik bir soru olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden annemi aramak istiyorum. Telefonumuz çalıyor. İyi akşamlar Melahat Hanım. Oğlunuzun size bir sorusu olacak. Buyurun. Anneciğim merhaba. Soru şu. Bulaşık yıkarken...
Oğlum rahat gittin mi? Yolda terledin mi yavrum?
Anne.
Aman üşütme. Atlet giy, atlet poğaça yaptım bak yavrum çantanın içinde.
Anne soru var. Bulaşık. Anne.
Aman sakın bak yabancılarla da konuşma.
Ya beni dinle. Anne süremiz kısıtlı.
Selçuk Bey bizimkisi biraz salaktır bak senin gözün üstünde olsun vallahi billahi.
Anne bak şimdi bak.
Yoksa kötü yola düşer bu çocuk.
Anne bir dakika dur bak soruyu soruyorum.
Bak bilemediğim bir soru olursa da hemen anneni arıyorsun.
Anne bulaşık yıkarken...
Mesela eski sevgilim Ahmet hep spor giyinirdi, böyle çok yakışırdı.
Ne güzelmiş ya.
Bir de acayip eğlenirdik Ahmet'le, böyle çok güldürürdü beni.
Aynen aynen.
Hiç paranın lafını yapmazdı. Bana bir kere hesap ödettiğini görmedim. Çok bonkördü.
Ahmet kardeşimiz sevdiğimiz bir kardeşimizmiş. Janti adammış. Adabı giyinmeyi iyi bilirmiş. Mesela ben bilmem.
Janti ne be?
Çekirge osursa kahkaha atar, ota boka gülermiş. Ben gülmem.
Ama bir şey diyeceğim.
Çok bonkörmüş, hesabı kimseye ödetmezmiş. Bizde herkes içtiğini öder kardeş.
Bak yine boş sürahiyi dolaba bırakmış. Eşşoğlu eşek.
Su. Allah rızası için bir gram su. Eşşoğlu eşek. Bir gram su bırakmamış sürahide. Hayvan oğlu hayvan.
Ulan eşek sıpası. Ben sana 100 defa demedim mi? Şu dolaptan su içtiğinde sürahiyi tekrar doldur diye.
Lan oğlum 10 kuruş mu alıyorsun lan?
10 kuruş 10 kuruştur oğlum.
Para neydi? Para emekti.
Olsun, sevgin bana yeterdi.
Düştüysem suç benim mi?
Param çıkışmasa yardıma gelir misin?
Seninim işte. Alıp götürsene beni.
Elveda bir liram, elveda alın terim, elveda.
Serkay az farklı önde. Şimdi Yunus öne geçti. Serkay da geliyor.
Oğlum baban seni çağırıyor. Ya anne ne çağırması ya, ben burada televizyon izliyorum. Bıktım ya. Bıktım hepinizden. Of! Efendim baba.
Allah'ım sen büyüksün.
Ben seni göndermeyeceğim demiyorum. Adam gibi dersini çalış, sınavını kazan, arkadaşlarını tatile göndereyim.
Oğlum hava ne güzel, ne ders çalışması, bırak şunu çıkalım hadi.
Ders çalışıyorum, kafamı karıştırma.
Oğlum ne ders çalışması ya, gönderecek mi seni tatile sanki?
Niye göndermesin? Sınavı kazanırsam göndereceğim dedi.
Lan gönderecek olsa zaten gönderirdi. Bırak şu kitapları çalışmayı Berkay.
Yeter artık, yeter, yeter, gideceğim o tatile, bırak yakamı bırak. Oğlum ne oluyor? Odamı topluyorum baba. Bu gürültü ne ya, böyle bağırıp çağırıyorsun, korktuk ya.
<laughs> Beni öldürmeye çalışıyor salak. Ders çalışmaktan kafayı yedi. <laughs>
Ulan var ya seni geberteceğim oğlum. Oğlum kimle konuşuyorsun? Baba bana 2000 lira lazım, arkadaşlarla tatile gideceğim. Oğlum nereden getireyim o kadar parayı? Bir yerden getir, baba değil misin? Sen baba olmayı kolay mı sanıyorsun? Ne var ki baba olmakta ya? Demek öyle, gel benimle. Kafanı yasla. Hanım bizi Matrix'e bağla.
Okey.
Matrix'e hoş geldin evlat. Baba olmaya hazır mısın? Evet. Yüklen. Çocuklar. Baba ben bu okulu bırakacağım. Okul bırakılır mı? Baba ben de İstanbul'a taşınacağım. Öyle kendi başına iş yok. Peder Bey oradan bir 200 lira ateşle ben kaçacağım. Ulan seni tokatla. Dikkat et, kız geliyor. Baba benim sevgilim var. Ne yapayım? Dizini döv.
Üf anne ya, yeter artık, dayanamıyorum. Ne oldu kızım? Önüne gelen laf atıyor. Sokakta bile yürüyemiyorum. Bıktım artık. Gel benimle. Teşekkür ederim anne. Anamın gelini nereye gidiyorsun? Uf yavrum, hayatı çok güzel göğüslemişsin. Ulan 40 yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim anasını satayım. Nereye gitti lan bu? Neredesin kız?
Abi salaklar beni göremiyor.
Eşşoğlu eşekler. Hayvan oğlu hayvanlar. Pislik herifler. Holey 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 holey. Oradan aldı beni, yemeğe götürdü. Sonra ne oldu? Tam yemekten çıkıyoruz. Birden böyle gözlerimin içine baktı. Ay kalbim nasıl atıyor? Çok heyecanlı. Birden böyle hiçbir şey yapamadım böyle. Kendine doğru bir çekti, öptü.
Ay çok romantik.
Kanka ne yaptın? Yedim. Hoş geldin delikanlı. Buyur otur. Konuyu çok fazla uzatmayacağım. Sizin gibi fakir bir aileye verecek kızım yok. Kızımın peşini bırakmak için kaç para istiyorsun? Benim sevgim satılık değil. Her şeyin bir fiyatı vardır. Ner? Kızımın peşini bırakman için sana tam 1 milyon lira teklif ediyorum. Ner? 2 milyon. Ner? 5 milyon. Ner? 10 milyon. Ner? Ya sizin Tarabya'da bir yazlık vardı, o ne oldu? Duruyor. Onu da bir zahmet şey yaparsak lazım bana çünkü.
Al. Onu da al.
Elindeki yüzük iyiymiş ha. Altın mı o?
Altın.
Ver bakayım onu, ver.
Al.
Kızımın peşini bırakacaksın artık değil mi? Ya Allah aşkına zengin oldum ben. Ne yapayım senin gibi fakirin kızını? Allah Allah ya. Almanya'da eski Almanya değil yani. Eskiden Almanya neydi? Ama şimdi bakıyorsun bir şey yok yani. Bilmiyorum siz ne diyorsunuz ama. Türkiye harbi iyi. Türkiye harbi harbi iyi. Ama Almanya'da yani kurallar çok yüksek. Değil mi? Aynen ama abi
Ya durun, kavga etmeyin, ne yapıyorsunuz siz ya? İyi ki bir şey dedik ya, bir sakin olun ya.
Ne kavgası ya? Normal konuşuyoruz biz kardeş kardeş. Ne yaptınız sonra? Bunlara bir daldık. Var ya bak, bunları pestil ettik. Yemin ediyorum ya. <laughs> Yapma ya. Anlaşılan o ki ben biraz abarttım galiba. Ben abarttım.
Ne oluyor ya? Niye kesildi elektrikler? Niye kesildi? Abi kesme elektriği, gözünü seveyim.
E borcu ödememişsiniz kardeşim.
Abi şimdi yatırmaya gidiyordum, kesme gözünü seveyim, uğraşmayalım git gel yapalım.
Sen de mi? Bu yalanlar artık karnım tok benim.
Peki bir şans daha versen?
Bir şans daha mı? Ne için? Beni bir daha kandırman için mi?
Faturayı görmedim desem de mi olmaz?
Bu sefer sana inanmayacağım.
Mühür gözlüm senin elden, mühür gözlüm.
Neden beni terk ettin ha? Neden? Neden beni terk ettin de ona gittin? Uğur yapma. Cevap ver neden? Çünkü sen... Çünkü ben ne? Çünkü sen zehir gibi ter kokuyordun. O ise deodorant kullanıyordu. Ulan ben seninle görüştüğümde waffle ye diye deodorant almadım lan. İnsanlar minibüste anama avradıma sövdü. Şu koltuk altıma bak. Bunun için mi lan? Uğur yapma. Yapacağım.
Aha oğlum ev böyle. Ben öyle öğrenciye falan ev vermem. Ama sizi gözüm tuttu. Size güvenim tam.
Sağ ol amca. Zaten bizim amacımız da bir an önce okulumuzu bitirip mesleğimizi elimize alıp ailemize hayırlı birer evlat olabilmek.
Ha yaşa maşallah. Gelmişken şu çocuklara bir uğrayayım ya. Oğlum sen niye bizim kapının önünde dikiliyorsun? Beyefendi içeri alamam lütfen. Allah Allah.
Ersan ne haber?
Ebru Hanım buyurun. Oğlum bura benim kendi evim. Kendi evimi almıyor mu beni? Hadi amcacım damsız almıyoruz. Hadi lütfen. Ne damı? Evi dama çevirmişsiniz zaten oğlum. 2 aydır kirayı vermezsiniz ha? Bak kapıyı da açmıyorlar bende. Yedek anahtar yok sanki. Lan eşek herifler siz niye 2 aydır kira... Şşş.
Makas.
Oğlum ne yapıyorsunuz arkadaşınıza?
Hacı abi vereceğiz kirayı bir dur. Arkadaşı zor ikna ettik zaten. Böbreği satalım hemen halledeceğiz.
Şşş. Tamam ben bir ay daha beklerim oğlum, yapmayın, ne yapıyorsunuz?
Bir ay mı? Yok yok biz alalım. Alalım.
Lan dur tamam istemiyorum kira, oturun evde, Allah'ım yarabbim.
Hadi Allah'a emanet. Heh.
Yani cidden artık psikolojim bozuldu ve ben size geldim. Ben bu sorunlarla artık başa çıkamıyorum. Evet. Gülnaz Hanım, eşinizle aranızda bir diyalog eksikliği var. Bence eşinizi karşınıza alın ve mantıklı bir biçimde konuşun. Böylece sorunlarınızı çözebilirsiniz. Mahmut.
He.
Konuşmamız lazım.
Konuş.
Mahmut, biliyorsun artık çocuklarımız büyüdüler.
Ya bu kumandayı verin. Bu nedir bu? Değiştir bunu.
Biz de tabii yaşımızı başımızı aldık.
Ya kızım hele bir çay verin. Çay çay ya.
Biz artık karşılıklı konuşamıyoruz ve diyalog eksikliğimiz var.
E vereyim parasını. Nerede varsa git al.